Yapıyorum. Her yere bakıyorum. Bunu da hemen görüyorum.
Evet.
Telefonu bir yere koyarsın.
Ben onu zaten ben gizli yapmadım ki.
Ya
Ben sadece dedim oradan beraber konuşacağız diye.
Evet, sen söyledin, sen bilmeden.
Ya bilmeden olsaydı daha güzel olacaktı. Ben ve oğlum, ben ve benim erkek versiyonu olan oğlumla ruhlar üzerine sohbet ediyorduk.
Ya.
Benim oğlum bu konularda çok meraklı, aynı annesi gibi.
Hmm.
Renklerden girdik. Böyle. Renkler insanın kalbinin yansımasıdır benim düşüncem. Sen ne düşünüyorsun anneciğim?
Kalbi en önemlisi.
Hı?
Senin kalbin çok önemli.
Evet. Ama renkler insanın kalbini yansıtıyor. Kalbinin içindeki güzelliği. Ben mesela çok renkleri seviyorum. Rengarenk, ışıl ışıl bir şey gibiyim ben. Gökkuşağını bazen temsil ettiğimi düşünüyorum.
Aha.
Gerçekten. Çünkü gökkuşağında bütün renkler var. Yansıyor, ne bileyim. Çok güzel. Gökkuşağı çıktığı zaman insanlar hep mutlu oluyor. Farkında mısın? Sen hiç gördün mü?
Hı hı.
Gökkuşağı çıktığında mutsuz olan bir insan gördün mü?
Yok.
Hı?
Görmedim.
Sence bunu kim düşündü? Benim de şu anda aklıma geldi.
Ya.
Bizler gökkuşağını görünce hep böyle seviniriz. Aa fotoğraf çekelim, aa bakalım falan. İşte gökkuşağının bir ucunda işte altın varmış, bilmem ne varmış diye bir hikayeler vardı eskiden. Sen bunu duydun mu Sinan?
Duydum.
Yani hep ama güzel şeyler değil mi? Yani benim kalbim de gökkuşağının bir parçası ve orası asıl hazine o.
Hı hı. Hı hı.
Vay anam, benden ne güzel laflar çıkıyor.
Evet, çıkıyor mu?
Değil mi?
Evet, devam edebilirsin öyle yani.
Evet. Biz böyle güzel oğlumla sohbetler yapacağız. Yakın zamanlarda yavaş yavaş. Ve onları sizlerle paylaşacağız sevgili arkadaşlar. Anneciğim, oğlumun adı Sinan.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Annem daha bu video ben daha yeni yeni böyle çekiyorum. Sabahleyin ne oldu biliyor musun Sinan?
Hı.
Tam 3 dakika konuştum konuştum konuştum. Tam bakacağım. Hiç videoyu çekmemişim ya arabada.
Hı.
<laughs> Sonra kendime kızdım.
Ha, olur.
Bu işleri öğreneceğiz ama doğal olarak, hiç yapmacık değil. Natur ve doğal olacağız, değil mi anneciğim? Bunlar bizim gelecek için hatıra.
Ya.
Evet.
Hatıra olacak, evet.
Evet, hatıra.
Başka bir şey olmasın.
Ay, para kazanmak diye bir şey bilmiyorum. Öyle bir şey nedense düşünmüyorum ben onu ya.
O zaman doğa, natur olmayacak da.
Evet, parayla yapılan hiçbir şeyin tadı yok ama doğal olarak doğal bir şeyler yaptığın zaman o kadar güzel ki. Yani bak bütün gün dolu dolu geçti.
Tabii.
Bugün de oğlumla beraberim. Görüşürüz. Evet, son 2, 1.